Aman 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 ey, hallarım yaman ey, seni alıp kaçırım arpa buğday zamanı. Aman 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 ey, hallarım yaman ey, seni alıp götürür arpa buğday zamanı. Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Cellat başımı kesti, yar sevdam yar üstüne. Aman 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 ey, hallarım yaman ey, seni alıp kaçırım. Vay vay, dararidaram dararam, dararidaram daram. Hadi bakayım hızlan canım. Bendim oraların şanlı ağası, şıklı ağası. Veren oldu gitti Herran ovası, Barak ovası. İyi günün dostu çekti sefası, sürdü sefası. Canım ciğer diye dostlarım hani, dostlarım hani. Cane, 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 İşte meydane, iyi günün dostu, dar günde hane, dar günde hane. Cane cane cane, işte meydane, cane cane cane, işte meydane, iyi günün dostu, dar günde hane. Haydi bakayım. Havaya geçseniz. Hala. Gelin bakayım. Halaya. Haydi. Çek çek onu. Yanlış ayak yapıyor. Hop hop. Ay, vay le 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 le, vay le le hanne, vay le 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 le, vay le le hano, vay le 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 le, ay le le hano, vay le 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 le, vay le le, vay vay. Dam dam damadanımız halelli lelli, yakındır eyvanımız halelli lelli. Sen oradan gel ben buradan halelli lelli. Yakındır eyvanımız halelli lelli. Sen oradan gel ben buradan halelli lelli. Yakındır eyvanımız halelli lelli. Hay.
Allah'ını seversen. Ayaklarınıza sağlık, süpersiniz. <laughs> Alkış gelsin. Kendinizi alkışlayın. Oynayanlar alkışlasın, oturanlar şöyle ha. Evet, oturun biraz hüzünlendireyim sizi ya. Bizim bu güzel programımızı sevgili YouTube kanalından Ahmet Özdamar kardeşim izliyor. Ahmet Özdamar. Oo, tehlike geliyor. Geliyor. Gel, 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 gel. Hoş geldin. Benim dilim kısacık, ben politikadan anlamam işte, biliyorsun sen. <laughs>
Estağfurullah, biz de hiç anlamayız. Hiç o dallarda benim yerim yok. Efendim hoş geldiniz. Şahane bir program. Bittiğini düşünen eğer misafirlerimiz varsa bence çok yanılıyorlar. Sadece 10 dakikalık bir reklam arası. O reklam arasında kıymetli sanatçımıza bir plaket ve çiçeğimiz olacak. Arzu ederseniz başkanım hazır mıyız? İsminizi anons edin, sizi rica edeceğim ama önce çiçeğimi alayım ben. Evet. Nurhak Bey. Efendim, tabii ki sizi bizlerle buluşturan kıymetli dernek başkanımız Gaziantep Dernekleri Federasyon Başkanı Sayın Hasan Demir'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Öncelikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun sizlere çiçek takdimi olacak, hediyemiz olacak. Çok teşekkür ediyoruz. Nasıl hasretle sarıldınız başkanım?
Vallahi çoktandır görmemişim başkanım.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, 12'sinde başlayıp 15'inde süreci biteceğini duyurduğumuz Gaziantep Kültür Buluşmaları saatler kaldı, saatler sonra sona erecek. Müthiş bir finalle güzel ses, değerli insan, can dostum, güzel kardeşim, arkadaşım Mehmet Yakar renk kattı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Sağ olun, var olun. Efendim, meşakkatli, zor bir organizasyon ama çok güzel geçti, çok başarılı geçti. Umarım inşallah sizler de memnunsunuzdur, mutlusunuzdur.
Gaziantep'in kültürünü, tarihini, yiyeceklerini, gastronomisini İstanbullularla, hemşehrilerimizle buluşturmak için yola çıktık. Bu anlamda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ve ekibinin bizlere sunmuş olduğu imkanlarla sizlerle buluştuk. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bunu biraz evvelki konuşmamda da vurguladım. Bu işler kolay değil. Bunun arkasında çok ciddi çalışma var, emek var. Ama değdi mi değdi. Niye? Her şey insanımız için, her şey sizler için. Sizlerin mutluluğu, burada bu işi gönüllü ya da görevli olarak görev edinmiş olan insanların bizlerin de görevi. Bizler de onun farkındayız, bilincindeyiz. Bu anlamda hem Gaziantep'in sesini, sözünü buluşturmak için böyle kıymetli sanatçılarımızı seçtik. Hem de Barak Ovası'nın, Amanosların, Gavurdağ Ovası'nın çok kıymetli ürünlerini, orada kardeşlerimizin, ablalarımızın, bacılarımızın, kadınlarımızın ürettiği o ürünleri siz değerli İstanbullularla, sanayisiyle, efendim yemek içeceğiyle buluşturmak için gayret sarf ettik ve seçici davrandık. İçerideki ürünler gönül rahatlığıyla alabileceğiniz, tadabileceğiniz ürünlerdir. Bunun kefili olduk. Bu anlamda hiçbir kaygımız, artık düşüncemiz olmadı, kafamız karışmadı bu anlamda. Ben tekrar gecenin sonunda 2024 yılının kültür buluşmalarında Gaziantep'e ayrılan bu sürenin sonuna yaklaşırken emeği geçen tüm çalışanlarımıza, İBB yetkililerine, İBB çalışanlarına, gelen esnafımıza, katılımcılarımıza ve çok kıymetli sanatçılarımıza ve kıymetli heyeti orkestramıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bugünün anısına çiçeği ben takdim edeyim ama dernek başkanlarımız ve yönetim kurulu üyelerimiz var. Nedim abi, Nedim abla sizlerle.